Yok, biraz kayboldu.
Tamam.
Kayıtta şu an.
Ford'a cay mı koymuşlar? Evet. Bugünkü misafirimiz Hatay'dan mı geldiniz? İslahiye'den gelen e, Ford Fiesta. Ford Fiesta olduğuna bakmayın. Aracımızda bir altı cay motor var. yüz beşlik Polo motoru var. Biz bu araca yazılım yaptık.
Ay doksanlar.
Yok, bunlar Jetta motor atmışlar dayı.
Yeter mi?
Evet. yüz kırk beygir oluyor. Şaka lan şaka. Aracımız bir dört altmış sekiz beygir turbo dizel. iki bin beş model. Ee, İslahiye'den gelen aracımıza EcuFast Chip Tuning yazılım işlemi yaptık. Misafirlerimizin ayaklarına sağlık. Bizi tercih ettikleri için. Aracımız altmış sekiz beygirden doksan beygire çıkıyor. Torku elli Newton metre gibi yükseliyor. Kalkışlar, ara hızlanmalar, alt devirler, klimalı kullanımlardaki kararsızlıklar ortadan kalkıyor. Performans anlamında sahibi kullanıcısı beyefendiyi daha fazla memnun eden bir araç haline geliyor. Artan gücü doğru kullanırsa, arabam güçlendi diye işte e, yavurmalı gibi basmazsa diyelim, yüz kilometrede bir litre gibi yakıt tasarrufu da yapacaktır. Zaten sınıfının az yakan araçlarından bir tanesi. Misafirimize hayırlı olsun. beş yüz kırk üç üç yüz elli altı doksan üç elli bir iletişim numaramız. EcuFast Gaziantep. Hoşçakalın.